Merhabalar, ben Berat Çokal. Sosyal medyada bilinen ismimle Mösyö Şokola. A yüz birin YouTube kanalında tek tencere, tek tava, tek tepsi yemekleri yapmaya devam ediyoruz. Bugünkü tarifimiz ta Meksikalardan geliyor. Chili con carne. Türkçe'de basitçe kıymalı kuru fasulye diyebiliriz ama içine eklediğimiz baharatlar, soslar ve sunumuyla çok daha farklı, çok da lezzetli bir yemek olacak. Bu güzel tarifi ve bundan sonra gelecek olanları kaçırmamak için kanala şimdiden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dünyanın öbür ucundan gelen bu güzel tarifi hazırlamak için öncelikle haşlanmış fasulyeye ihtiyacınız var. Ben de bir gece önceden ıslatıp kaynattığım güzel fasulyelerim var. Burada daha önceden hazırlamış oldum. Bu tarifi beyaz fasulyeyle de kırmızı fasulyeyle de hazırlayabilirsiniz. Ben bugün ikisini birden karıştıracağım. Fasulyeler tamamsa tarifi hemen hazırlamaya geçebiliriz. Bu tarife kıymayı kavurarak başlayacağız. Öncelikle pişireceğimiz tencerenin içine biraz çiçek yağı, biraz da zeytinyağı ekliyoruz. Bu sayede daha lezzetli bir yemek elde edeceğiz. Küçük küçük doğradığımız soğanları bu yağda güzelce kavuruyoruz. Ardından kıymayı da ekleyip rengi dönene kadar kavuruyoruz. Son olarak domates püresi ve bir kaşık çokça salça ekleyerek biraz daha kavuruyoruz. Tuzunu, karabiberini, baharatını da bu noktada ayarlayabiliriz. Baharat olarak tuz, karabiberin dışında kimyon ve acı toz biber kullandım. Kavurma işleminin sonuna doğru iki diş sarımsak rendeledim ve bir kaşık şeker ekledim. Kıymayı kavurduktan sonra artık fasulyeleri ekleyip işleme devam edebiliriz. Kırmızı fasulyenin pişme süresi uzun olduğundan öncelikle onu ekliyoruz. Ardından bu yemeğe ekstra lezzet katacak mısır konservesini ekliyorum. Biraz su ilave ettikten sonra altını kısıp yaklaşık yirmi dakika kadar pişireceğim.
Bu pişirme işleminden sonra beyaz fasulyeleri de ekleyebiliriz. Onları sonradan ekliyoruz çünkü baştan eklesek çok hamurlaşabilirlerdi. Bu kısmı tamamen tercihinize kalmış. Bu yemek kıymalı olduğu halde pişerken tencereye bir tane de tavuk bulyon eklerseniz daha da lezzetli olacaktır. Beyaz fasulyeyi de ekledikten sonra yemeğimiz yirmi dakika daha tıngır mıngır pişti. Bu yemeği ateşten aldıktan sonra soğumaya bırakıp bir gece dolapta bekletirseniz daha da lezzetli olur. Ben bugün hemen servise geçeceğim. Çukur bir tabağa aldıktan sonra üzerine kırılmış barbekü aromalı mısır cipslerinden ekleyeceğim. Bir kaşık yoğurt, acılı jalapeno biberi turşusu, biraz da taze soğanı ekledim mi hem görseliyle hem tadıyla muhteşem bir yemek olacak. Tanıdık malzemeleri kullanarak sunumunda yenilikçi, tadında çok lezzetli bir yemek hazırladık. Meksika usulü chili con carne'miz pişti ve mükemmel bir şekilde sunuma hazırlandı. A yüz birin YouTube kanalında birbirinden güzel tarifler paylaşmaya devam ediyoruz. Tarifleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tarifimizle ilgili yorumlarınız varsa aşağıya bekliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz de aşağıdaki beğen işaretine basmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.